Artık eskisi gibi değilim ben. Birileri beni anlasın diye bir gayrete girmiyorum. Eskiden yürüdüğüm yollardan yürümüyorum artık. Huyun suyun değişti de, ne dersen de. Eskiden sevdiğim kıyafetlerimi bile giyinmiyorum. Sırt üzeri uzandığım çimlerde yıldızları seyre dalıp kayan yıldızları sonuna kadar takip etmiyorum. Ben eski ben değilim. Öğren artık. Bir pire için yorgan da yakmıyorum. Mesela yüzme bilmesem bile bir denize dalabilirim. Sokakta seke seke yürümüyorum artık. Gördüğüm başıboş köpekten bile korkmuyorum. Yağmurda ıslanmaya bayılan ben artık şemsiyesiz çıkmıyorum. Yani ben eski ben değilim artık. Kirlenirim diye oturmadığım taşlara tek tek oturur oldum. Musluğa dayıyorum başımı, suyu kana kana içiyorum. Üzerime su sıçratan arabalara da söver oldum. Ben eski ben değilim, anla artık. Bitti, gidiyoruz. Ne var heybemizde? Birileri için yaşadığımız hayat tükeniyor. Sayılı günler tez geçer derdi büyüklerimiz. Geçti bak gidiyor ömür. Sadece yol yorgunuyuz. Yoruyor insanlar. Yoruyor düşünceler. Yoruyor değer verdiklerimiz. Yoruyor takvimler. Güvende yok artık. Birileri övgüye girince beynim bedenimi terk ediyor. Ben eski ben değilim. Öğren artık. Taviz verdiklerimiz, kendilerini vazgeçilmez hissettikleri vakitten beri kimseye güvenmemeyi de öğrettiler bize. Eskiyi yaşamak istemiyoruz. Eskinin özlemiyle yanıp tutuşuyoruz. Bizler kendimizle çeliştiğimiz andan beri